Ay can.
Bize sandır göster. İbis
Qoy get siqaret çəkim gəlim. Sən onda kim oyna? Get maşından oyna.
Maşından oynamasın, koluma vurur hayvan. Neyse boş ver. Evet. Bu kadar küçük. Şimdi giriyoruz. Oha, çok büyük oldu. Daha küçük.
Sen burada gözlə. Burada gözlə sən.
Oh. Oh. <laughs> Çok abarttık. Bir tanesi şöyle çok. What?
Kuş gel.
Tamam. Neyse bir şeklimizi çevirmeye başlayalım biz.
Qaç gəl. Gəl bura. Ay vur ala Ala bax.
Ne çekeceğimi bilmedim.
Haydi nedir benim canım?
Diyeceğim ya. Ay canım. Toyun yox deyə, toyunu apardı.
Sıkılır o.
Toyunu
Ne çeksem ne çeksem. Ay çekeceğim.
Kocası al.
Böyle olsun. Çıkı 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 bulamadım arkadaşlar. Bay bay. Ben de Temu'dan ürünlerimi göstereyim. Asıl olarak Temu'dan. Neyse biz ben de bir şeyler çekeyim hadi en azından. Şöyle tatlı böyle bir şey dedim. Ama vermedik. Şöyle tatlı bir şey vermek istiyorum. Şimdi göstereceğiz. Bak böyle bir şey de vermek istiyorum ama bu çok gerek yok. Bu güzel. Böyle şeyler vermek istiyorum ama bunu da annem yapacak ama bunu çok beğendim. Bunu alıyoruz.
Kesin az kesin yerden okumalı bak. Kesin bey, kesin bey.
Şu çok tatlı.
Kesin bey, kesin bey neyse.
Kesin be. La bu. Bunlar da alması evde kalacaktı zaten. Evet.
Sən nə yapırsan? Uğur gedib kişilərin yanına siqaret çəkməyə. Uğur gedib siqaret çəkməyə. Sən hara gedirsən? Kişilər siqaret çəkir.
Bakalım bakalım neler. Ay çok tatlı. Sevmedim. Çok da. Ay. Bunu yapalım. Gelsin eğer like atıp abone olarsa siz de bundan gelecek. İçine su falan dolduracak söz. Aa ne kadar güzel, bunu istiyoruz. Ama uf, çok tatlı şeyler var ama. Ay bunu kendim yapabilirim.
Dizilərə baxırsan.
Bunu da yapmak istiyorum. Eğer like atarsanız bunu da yapacağım.
Axşam saat gedənlərə.
Oha. Çok beğendim. Trak veriyoruz.
Keçən ondan sonra başlayanlara.
Raf da ihtiyacım var. Raf yazalım. Küçük raf.
Sən baxırsan, hansı gəlinə baxırsan, hansına?
Gəlinə baxıram, kral kaybedirsə ona baxıram, sahibsizlərə baxıram, bir də bir dizi başlayır.
Aynadaki yalancı.
Aynadakı yalancı. Elə qəşəng dizi.
Hardan gedir?
Gedib ATV-də.
Baxmamışam.
Birinci Aynadakı yalancı.
Özeti de çok maraqlıdır.
Hə, onun Kral kaybedersə baxdı.
Hə, kral.
Bir dənə də kino başlayıb, 3 bölüm etdilər. Güller və Günahlar.
Hə, o çox gözəl.
Hə, ona mən də baxmışam.
O şeyə baxıram. Aynadakı yabancı. Həftənin birinci günü gedir.
Ay sən elə şey dedin ki, mən bilə bildim.
Birinci günü
Güller ve günahlar.
O çox.
Ona heç baxmamışam.
Ya yok. Bir şey yok artık. Yok, yok, yok. Sana yemek yok. Okul yazalım.
Birinci gün o aynadakı yabancıya, ikinci gün kral kaybederse, üçüncü gün sahipsiz də həftə içi də elə 7 gün.
Bakın
Altıncı günlər verirlər deyəsən, Güller və Günahlar.
Gəlir.
3 bölüm.
Hə, ona bir dəfə baxmışam, ancaq televizordan baxasan da.
İnternetdə qoyun, telefonda.
Elə ki, hansına ki baxamıram, ona günü qoyuram.
Qoyun, baxın, o maraqlıdır.
Arifə nə qədər dedim o şey, YouTube-u mənə öyrətmə. Gələndən sonra sən belə öyrəndim.
Bax.
Nümünü neynirsən? Bax bu nə ayaqqabılardır burada? Apar bunlar, rahat bunlar nədir burada?
Buradakı bilirsən, televizorlar səhv.
Ay buna bakıp dikkatimi çekti.
Valən deyəlim. Ya da
Sən gətirmisən ha.
Az o nə gətirmisən bura? Valla.
O kimin ayaqqabısıdır?
Arif verəməsində belə tatlı şirin.
Varsa da o, nümünü. Ay nümünü. Gəl bunlarla oynayaq nümünü. Səni çağırır, nümünü. Hocam nə deyir bu? Nümünü. Ay nümünü. Nümünü. Ay nümünü. Mənim bu, mənim bu, mənim bu, mənim bu.
Çanta
Bilmirsən insan olur.
Sen yap tutarım ha. Yap tutarım ha.
Ay.
Kukkulu araba, ala.
Ben kukkulu nerede?
İnternetten al onu.
Az sus. Sen de öyle kukkulu.
Bir diyelim Marşe. Marşe.
Hele sana. Hele sana gıdı gıdı.
Bibi.
Olmuyor.
Bak, başına bak. Başına bak.
Şöyle bir de. Aşırı tatlı. Hadi
Aldı.
Böyle yazarsak belki gelir. Yok, gelmedi. Oo, çok iyi. Vay.
Ha, bizim de onun arasını verdilər
Yaş olarak kaç? Hoppa. 8 yaş veriyorum çünkü 8 yaş gibi.
Uğur, sürürsən. Uğur.
Kimə?
Ay Uğur, sürürsən.
Ay tatlı bunlar, beğendim ya.
Sür görüm maşını. Bibi belə.
Çok sevmedim.
Bunlar da gedir. Evin içində şeydir, belə belə.
Buna bayıldım, buna bayıldım, buna bayıldım. Seçti var.
Oğlum deyir, geçmiyor oğlum.
Natiq var burada. Sərdarın oğlu Natiq.
Mən onu harda görmüşüm?
Yok yok olmaz olmaz. O kadar olmaz. Olmaz. Al sen de bunu. Al sen de bunu. Olmaz. Olmaz. Olmaz.
Kızına şəxs.
Bu ne? Bir bakayım.
Kız da qəşəngmiş. Mən onu görməmişəm.
Bunlardan istiyorum ama bu termoslardan. Ata, bu termoslardan istiyorum.
O harda satılır?
Temu'da desem var.
Görün bura. Gel qucumu oyna artıq. Gəl.
Özü də 16 manatdır. Çox qəşəng termosdur. Bu termoslardan yəni ürəyim yerə bağlanmıram. Bu termosun adı neydi? Bunun adı neydi?
Timur hardadır?
Timurcun yuxarıda.
Hı?
Yuxarıda. Bax belə termoslardan yəni ürəyim. Ha, sevmirəm.
Hə. Bax. Bunları bas. Bax.
Bax bundan istəyirəm. Bax.
Ay, Emin.
Səbət atıram.
Hə, indi gözlə.
20 manat imiş, bahadır.
Bir də
Bir dakika su kabı. Su kabı yazarsam gələr çünki adını bilmiyorum. Ay balam get.
Deyir bəlkə pişiyi kəsir.
Yaxşı buraxmır.
Böyle termoslardan alıram.
Yaxşı qucumdur.
Şöyle aslında belki değişiyor.
Sən atan nəysən?
Çocuklar bulamıyorum.
Göstər. Az yıxıldın. Sən atan nəysən?
Adını bile yoruma yazsın. Bu çok güzel ya.
Atan nəysən?
Termos Kabul edelim.
Maman nəysən? Sən atan nəysən?
Cool. Termos dedim.
Atan nəysən sən? Onda düşdüm sən.
70 lira.
Sən atan nəysən?
Cool.
Ürəyisən.
Termos ya tatlı bu da.
Uquş. Ay uquş.
Oguş. Oguş.
Və sonra bunu altdan belə sıx.
Ata, ata bunları.
Vay.
Çok iyi. Qiyməti də 28 manattır.
Bizdə 10 manatdır qızım.
Hakkı var sizde bunlardan.
Ona oxşarı var, eləsi yox.
Ben bunlardan isterim.
Ben bilmiyorum.
Bu soruşmuyor bana. Dur. Nerede bulabilirim? Bir dakika. Şurada. Buradan girelim girelim. Şimdi bunlar harda satılır göstereceğim. Tapacağım.
Gözlə.
Google. Google. Aa, yedim seni. Yedim. Google. Google. Yavaş yavaş yavaş. Tamam.
Böyrəndə daş var.
Ben bunu yaparım. Ben bunu.
Sən necə verirsən?
Ay baba. İşte bu böyle değil ya. Burada gireceğim. Şuradan gireceğim öyle. Yay, ben ettim. Devam. Ama ne oldu? Çocuklar bir şeyler oluyor.
Ondan. Ondan.
Heç yerləmir. O gün gəlmişdi bizə demək.
Bilmiyorum ben.
Belə, belə.
Tonu ver. Tonu.
Gözlə. Sən atan nəysən?
Tonu.
Atan nəysən?
Özelliği.
Ata sən neynəsin? Öpün. Görüşün. Sən heç məndən görüşməmisən də bu gün xəbərin olsun. Sən mən bura gələndə məndən görüşməmisən. Mən sənə salam verdim, sən heç mənə baxmadın.
Görmədim.
Məsələ bu yekəkdə adam görmədin sən?
Görməyib də ata.
Eşrəf boyda ağızlardan görmədim.
Eşək. Eşək. Atan sərt var.
Ay da tapınmıram bu hansı cəhənnəmlərə.
Aparsan atıya da apar.
Yoxdur, yox. Hardan tapa bilərəm mən o bu telefonu?
Nilay.
Da.
Nilay.
Ağzımı tərpətməsən də o bilməzlər.
Ay Nilay.
Ağzımı gör işte.
Bu çıxmır ki. Bu burada, bu çıxmır ki.
Ay nə tər işlədirlər bunu? Ay Zümrüd, qoy bir dəqiqə bacı oynasın verirəm.
Bu çıxmır.
Salam. Bu ne alıp size? Çok saçma bir şeydi. Boş masraf.
Chelsea oyunu bu həftə.
Oh, tapamadım onu oradan alabilirim.
Maraqlarını sizə bilir.
Ay ata. Ata.
Soxacaqlar. 10 manat, 20 manat.
Olsun.
Neyse bay bay.